Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Mızraklı İlmihal dersimizden guslün farzları. Dahi guslün farzı üçtür. Evveli bir kere ağzına su vermek. İkincisi bir kere burnuna su vermek. Üçüncüsü bir kere cemi bedenini yıkamak. Demek ki ağza, buruna su verip bütün vücudu birer kere yıkamak farz oluyor. Üç keresi sünnet oluyor. Guslün nevileri, çeşitleri. Guslün dahi 15 nevidir. 5'i farz, 5'i vacip, 4'ü sünnet, biri müstehaptır. Farz olan gusül, hatunun hayızdan ve nifastan kesildiğinde alacağı gusül. Kadınların. Dahi zekerin sünnet yeri avretin fercine dahil oldukta, karı koca hallerinde o zaman gusül farz oluyor. Ve şehvetle meni geldikte, ihtilam olduğu zaman şehvetle meni çıkarsa, ve ihtilam olup döşeğinde, yatağında yahut kendi iç çamaşırında, donunda meni buldukta, 5 şeyden dolayı gusletmek farzdır. Hayız, nifas, işte cima hali, şehvetle meni gelmesi hali, bir de uyandığı zaman üzerinde meni bulunması halinde. Vacip olan meyyiti gasletmek, yani ölüyü yıkamak vaciptir. Tabi bir sabi buluğa ermiş gusül etmek, buluğa eren çocuğun gusletmesi vaciptir. Ve eriyle avretin arasında meni bulunmuş, karı koca uyanmışlar, bakmışlar ki yatakta meni var. Hangisinde olduğu bilinmese ikisi de gusletmesi vaciptir. Ve bir adamın üzerinde meni bulunmuş, ne zamandır bilinmese gusletmesi yine vaciptir. Ve bir hatun dünyaya sabi getirmiş, kan gelmediyse gusül etmesi yine vaciptir. Eğer kan gelmişse gusletmesi zaten farzdır. O zaman lohusa oluyor diyor. Sünnet olan gusüller cuma günü için yıkanmak veya bayram günü için yıkanmak, ihrama girdiği vakitte yıkanmak niyet ederken, Arafat vakti gusletmek, bunlar da sünnet. Müstehap olan bir kafir imana gelmiş, küfür halinde cünüp ise gusletmesi farzdır. Cünüp değilse yıkanması müstehaptır. Cünüp değilse yani adam banyo etmiş, denize girmiş, banyo girmiş, hamama girmiş, dereye girmiş, yıkanmış. Sonra iman etmiş. Bu adamın bir daha gusletmesi müstehap oluyor.
Guslün haramları. Dahi guslün harami 3'tür. Evvelkisi erler erlere, avratlar avratlara gusül vaktinde göbeği altından diz altına gelince olan mahalli birbirlerine göstermek. Kaba avret yerini yani birbirine göstererek yıkanması haram olur. İkincisi ala kavlin Müslüman hatunları kafir avretlerine gusül ederken görünmek. Müslüman kadın kafir kadınlarla beraber yıkanırken kafir kadınlara görünmesi, üstünü başını açması haram oluyor. Sair vakitlerde de hüküm böyledir. Diğer vakitlerde de Müslüman kadınların yabancı kadınlara, yani dinden olmayan kadınlara görünmesi de erkeğe görünmesi gibi haramdır ha. Ya. Bak görüyor musunuz ne acayip. Bir de yani Müslüman kadınların işte eski tarihteki padişahların hanlarını falan resimlerini yapıyorlar. Nerede yapacak onu? O onların kendi hayali. O kadınlar yabancı, yani gayrimüslim olan kadınlara bile görünmezlerdi. Üçüncü haram gusülde nedir? Suyu israf etmektir. Abdestte de suyu israf etmek doğru değildir. Bu su açıp kapamak lazım inşallah. Guslün sünnetleri. Dahi guslün sünnetleri 14'tür. Birincisi su ile istinca etmek. Evvela avret mahallini yıkamak. İkincisi ellerin bileğine kadar yıkamak. Elleri bileğine kadar yıkamak. Üçüncüsü bedeninde necaset hakikiyeden var ise onu gidermek. Üstünde başında meni, idrar, işte kan falan bir şey varsa onu gidermek. Dördüncüsü mazmaza ve istinşakta mübalağa ederek evveline adaten abdest almak. Yani ağza su, buna iyice su vermek ve guslün başında abdest almak. Gusül abdestinde niyet etmek. Beşincisi gusül abdestinde niyet etmek de sünnet olur. Altıncısı her azasını suyu dökünürken ovuşturmak, ovalamak yani. Azayı ovalamak. Yedincisi evvel sağına, sonra soluna, sonra başına 3 kere su dökmek. Aslında evvela baştan başlamak lazım. Çünkü baştan döktüğün su omuzlara dağılır. Burada dökersin, sonra burada dökersin, sonra başta dökünce o su omuzlara vurur. O yüzden aslında sağdan başlayıp kafaya, sonra sola gitmek daha uygundur. Sekizincisi eli ve ayağı parmakların ilerlemek. El ve ayak parmaklarının aralarını ilerlemek, araları çekmek. Su girdirmek. Dokuzuncusu erdini önünü kıbleye döndürmemek. Önünün arkasını kıbleye çevirmemek. Onuncusu gusül ederken dünya kelamı söylememek. Bulunduğu yer. Çünkü konuşmayı gerektirmeyen bir yerdir.
11.si mazmaza ve istinşak, oruç 3 kere etmek. Mazmaza istinşakı 3 kere yapmak. Oruçlu değilse iyice çekmek. Oruçluysa az suyu döndürmek. 12.si her azada sağdan başlamak. Çift azada sağdan başlamak. 13.sü gusül ettiği yerde bevl etmemek. Aynı yerde idrar dökülmemek. Öyle bir şey olursa hemen onu çabucak yıkayıp temizlemek, ondan sonra gusül almak. 14.sü gusül ettiği yerde namaz kılmamak. Banyoda namaz kılınmaz biliyorsun. Bunlardan mada daha fazla başka guslün dahi nice sünnetleri Halebi Sagir kitabında ve diğer kitaplarda zikredilmiştir. İlmihallerde bu kitaplarında daha tafsilat vardır. Bakın oraya diyor. Teyemmüm farzları. Teyemmüm. Ve daha teyemmümün farzı 3'tür. Evveli niyet etmek. Bu şarttır. Dıştan oluyor çünkü. İkincisi ellerini pak toprağa vurup yüzüne kaplayıp meshetmek. Vuruyorsun. Yüzünü kaplayacak şekilde meshediyorsun. İkincisi, üçüncüsü ellerini yere vurup, toprağa vurup evvela sağ koluna, sonra sol koluna bura bura yani böyle iyice sıka sıka meshetmek. Teyemmüm farz olduğuna dair delil feteyemmemu sa'iden tayyiben ayetidir. Yani temiz toprağa kastederek teyemmüm edin. Yönelin. Teyemmüm caiz olmadığı şeyler. Ve daha teyemmüm altı şeyden caiz değildir. Meğer o üstlerinde toz ola. Eğer üstlerinde toz olursa o zaman olabilir. O tozda olur yani. Yoksa o maddede olmuyor. Nedir onlar? Demirden, bakırdan, tunçtan, kalaydan, altından, gümüşten. Bu altı şeyden mada başka her şeyde caizdir. Lakin yer cinsi olmak şartındandır. Yerden olan bir madde. Suyu aramak ve arayıp bulmak ve bir adile sormak, adaletli kişiye sormak ve ol adil dahi salih olmak şartındandır. O kişi su vardır, şuradadır deyip seni yönlendirecek kişi olacak, salih bir kişi olacak. Fasık kişiye bunlar sorulursa adam aldatır. Bu altın, gümüş, demir gibi şeylerin üzerinde toz varsa o toz üzerinde tabi olur. Halıda toz varsa toz üzerinde olur. Halıda olmuyor ama tozunda oluyor. Duvarlar mesela yağlı boya, işte plastik boya onda olmaz. Ama kireç boya olsaydı toz kireç onda da olurdu.
Teyemmümün şartları ve dahi teyemmümün şartı 5'tir. Evveli niyet etmek, ikincisi meshetmek, yani elden silmek. Üçüncüsü teyemmüm ettiği şey yer cinsinden olmak. Yer cinsinden olmazsa üzerinde toz olmak lazımdır. Dördüncüsü yer cinsi yahut toz pak olmak. Yer olacak ama toz olacak ama pak, temiz olacak. Beşincisi suyun istimaline hakikaten yahut hükmen kadir olamamak. Suyu kullanamıyor. Su var ama kullanamıyor. Teyemmümün sünnetleri, dahi sünneti 7'dir. Evvelkisi besmele okumak. İkincisi ellerin pak toprağa vurmak. Üçüncüsü ellerini vurduktan sonra bir kere öte beri çekmek, ileri geri yani. Dördüncüsü parmakların açmak, araları açmak. Beşincisi elini silkelemek. Altıncısı evvela yüzüne meshetmek. Yedincisi kollarını bura bura meshetmek. Böyle yapıyorsun. Çevirerek böyle. Evet. Su aramanın şartları. Su aramanın şartı da 4'tür. Evveli mamurluk olmak, yani evlerin bulunduğu, insanların yaşadığı bir yer olmak. İkincisi su haber verdilerse onu aramak. Şu filanda su var deniyor. Üçüncüsü zannı galibi var ise, o tarafta gerçekten var ha. Şimdi hatırlıyorum ya, şimdi bile bakıyor ki kuşlar var ve ağaçlık var orada. Evet, orada su var diyor. Dördüncüsü korkuluk değilse su aramak şartındandır. Yani orada korkacak bir durum yoksa, canavar falan yoksa o zaman suyu arayıp bulması lazımdır. Muhtelif meselelerde kalalım inşallah. Teyemmümde bitirmiş olduk. Böyle böyle diğer konulara gireceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.